Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda kolay bir tarifle karşınızdayım. Maya veya kabartma tozu kullanmadan sadece kaynar su ile hamur yoğurdum ve bu görmüş olduğunuz balon gibi pişileri hazırladım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu lezzetli ve kolay tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabının içerisine bir su bardağı kadar kaynar su ilave ediyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da şeker ilave ediyorum. Ve şekerle tuzu erisin diye şöyle karıştırıyorum. Daha sonra bir su bardağı kadar un ilave ediyorum. Bunu da yine karıştırıyorum. Ve ikinci su bardağı unu ekliyorum. Ve hamur yoğurmaya başlıyorum. Hamuru şöyle biraz toparladıktan sonra masanın üzerine biraz un döküyorum ve masanın üzerinde hamuru iyice yoğuruyorum. Bir su bardağı kaynar suyun içerisine iki su bardağı un kattım ve hemen hemen şöyle masanın üzerine de döktüğüm unlarla beraber iki buçuk su bardağı toplamda un kullandım. Ve şöyle elime çok hafif yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi hazırlamış olduğum hamuru sekiz eşit parçaya bölüyorum. Ve bölmüş olduğum parçaları şöyle hazırlıyorum. Bu pişiyi daha önceden ben sade yapmıştım. Şimdi ise susamlı yapacağım. Onun için şöyle bir e, kasenin içerisine sıcak su alıyorum. Ve daha sonra diğerine de susam ekliyorum. Ve hamuru önce sıcak suyun içerisine batırıyorum. Daha sonra da susamın içerisine batırıyorum ve bu şekilde susama buluyorum. Burada dikkat etmemiz gereken sıcak su olması gerekiyor. Çünkü hamuru sıcak suyla yoğurduğumuz için eğer soğuk su eklerseniz hamur üşüyebilir ve belki kabarma olmayabilir. O yüzden sıcak suyla yoğurduğumuz için sıcak su kullanalım. Ve bütün bezeleri bu şekilde hazırladıktan sonra hafif un serpiyorum ve merdane ile açıyorum. Çok fazla da un serpmeyelim. Açabildiğimiz kadar, yapışmayacak kadar un serpmemiz yeterli. Şöyle avuç içimiz kadar açıyoruz.
Ben burada susam kullandım ama çörek otunun da yakışacağını düşünüyorum. Çörek otuyla da deneyebilirsiniz. Ben bu şekilde e, susamlı denemek istedim. Ve gerçekten de e, simit tadında çok lezzetli pişiler oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra ise hazırlamış olduğum hamurları şöyle kızgın yağın içerisinde pişiriyorum. Pişirirken özellikle hamurun üst kısmına e, sıcak olan yağdan serpiyorum ki kabarma işlemi gerçekleşsin. Aksi takdirde bu işlemi yapmadığımızda e, pişiler yeteri kadar kabarmıyor. Bu işlemi yaparken e, ocak ısısının çok harlı olmaması gerekiyor. Orta ısıda olması yeterli. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Orta ateşte bütün hamurları bu şekilde pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık böyle e, pamuk gibi pişiler hazırladım. Susamın bu pişiye yakışacağını düşünmüştüm. Gerçekten de o şekilde oldu. Çörek otlu da denemenizi öneriyorum. Ben denemedim ama denemeyi düşünüyorum. Çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan faydalanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.